Çobanbey'den
tüm İslam aleminin
ve Türk dünyasının
Kurban Bayramı kutlu olsun.
Kurban Bayramı kutlu olsun.
Kurban Bayramı kutlu olsun.
Buradan Çobanbey'den İslam aleminin, Türk dünyasının Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah nice bayramlara.
Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı kutlu olsun.
Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının ve mazlum Suriye halkının Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Çobanbey'den tüm Müslüman aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Çobanbey'den tüm İslam aleminin, Türk dünyasının bayramını kutlar, esenlikler diler.
Çobanbey'den tüm İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Türk ve İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun ve dünyadaki bütün mazlum halkların, özellikle Gazze'deki kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ederiz inşallah.
Türk dünyasının Kurban Bayramı mübarek olsun.
Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Filistin'deki kardeşlerimizin acılarının son bulmasını diliyorum.
Kurban Bayramınız mübarek olsun. Gazze'deki mümin kardeşlerimize Allah yardım eylesin.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Çobanbey'den tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Türkmeneli Çobanbey'den tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının bayramı mübarek olsun.
İslam aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı kutlu olsun.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Mübarek günlerin mazlumlara huzur, İslam alemine zafer getirmesi dileğiyle. Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının Kurban Bayramı kutlu olsun.
Çobanbey'den Kurban Bayramınız mübarek olsun.